Babanın hali kötü gül. Çocuk yapacağım diye adama yutturuyorlar iktidar haplarını, padişah macunlarını. Bir gün yatakta kalacak valla. O da içmesin. Koskoca adam azdı mı? Zorla içirmiyorlar ya Allah Allah. Büyü yapıyorlar gül büyü kesin. E ee, saat on buçağa geliyor hani gelen giden yok. Bekliyor domuz içeride. Sancısı tutmuş kadınlar gibi dolanıyor. Yeni bu seçilecek gül görürsün. Çoğunluk sağlanım bugün. Hava güzel. Milletin çoğu üniversite sınavında. Ya Allah kolaylık versin. Sabah yedide başladı trafik. Yavaş kızım. Nazif hocayla Aysel Hanım da gözlemciymiş. Erkenden gittiler. <laughs> Yeşim. Al kardeşini şu tarafta oynayın kızım. Hadi laf gelmesi şundan. Peki hadi. Hadi bakayım aferin. Gürültü yok. Abla gibi. Abla Sınavda. Ne yayıldınız oraya hemen? Ne yapalım hava alıyoruz biraz. Aa, temizlik de yapılmamış. Nedir o merdivenlerin hali? Pazar bugün efendim. Pazar gün temizlik yok. Sabote ediyorsun değil mi toplantıyı? Seni sahtekar. Saat on buçuk. Nerede bunlar? Ben ne bileyim efendim. Herkese tek tek duyurdum. Ne yapacağız daha davul mu çalacağız kapılarının önünde? kalk. Hatırlat hepsini yine. Çal kapılarını bekliyorum. Bu ne sorumsuzluk canım? Ayıp oluyor ama efendim. Hepsi koskoca insanlar. Biz mi ellerinden tutup getireceğiz? Hadi hadi çok konuşma. Getireceksin icabında yürü. Bizden söylemez. Sallanma hadi sallanma. Aa Türkan abla geldi. Hoş geldiniz efendim. Geç mi kaldım yoksa başladı mı toplantı? Daha kimse yok efendim. Telaş etmeyin. Keşke herkes sizin gibi olsa. Sizde mi toplanıyoruz? Bizde efendim. Yerimiz biraz dar ama eksik olmayın. Sizden de birkaç tane takviye sandalye aldık. Buyurun, buyurun lütfen. Hoş geldiniz Türkan abla. Hoş bulduk Gül, ne haber? İşte ne olsun. Kızım siz de hoş geldin desenize Türkan Hanım teyzenize. Hoş geldi Türkan Hanım teyze. Hoş bulduk bırak oynasınlar. Buyurun iyi günler. Türkan Hanım geldi. Yemin efendim onları misafir ikram edeceğiz. Karışma bana. Elleri kırılırsa hoşuma git yiyeceğim. Bırakın efendim kadıncağız ha. Topu topu yedi bir tane kurabiye. Ne bir tane efendim? Çantasına da dolduruyor. Hız! <laughs> Defol ayak altından. Bizi eksiktin şimdi Allah'ın cezası. Tekmeli miyin efendim şu yavrucağızı? Canım otur sen otur. Cık. Babanın sinirleri tepesinde. Elleri kırlasın. Ayla Hanım. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Toplantıda da lütfen böyle olur olmaz <laughs> tartışmayalım. Evimizden geldiği kadar... ...uyumlu bir aile imajı çizmeye çalışalım. Birkaç <laughs> saat hiç olmazsa. Madem bir daha seçilmeyeceksiniz... ...biz niye ağırlıyoruz o kadar insanı evimizde efendim? Kimi seçeceklerse onun evinde yapılsın toplantı. Olmaz efendim. Şu anda yönetici biziz. Bize düşer. Kurabiyeler de maşallah pabuç kadar. İnsan şunları yarım yapar. Benim elimden bu kadar geliyor efendim. Beğenmeyen yemesin. Sıkkım yesinler. Hah geldiler. Ayla Hanım, yok inşallah bir eksiğimiz. Yok efendim çay da hazır. Ayla kim geldi kızım? Komşular anneciğim kaç kere söyleyeceğim... ...apartman yönetimi toplantısı var. Efendim buyurun. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk hanımefendi. Geç kaldık biraz kusura bakmayın. Evde yalnızım. Bizim oğlanla gelin üniversite sınavı için... ...erkenden gittiler. Aman hocam ne kusura Allah aşkına. Az önce onu söylüyordum Türkan hanıma. Keşke herkes sizin gibi olsa. Hı. İlk biz mi geldik yoksa? Evet efendim. Baksanıza hale. Buyurun. Buyurun efendim. Aa teyzeciğim merhaba. Nasılsın? Tanıdın mı beni? İyice buna efendim artık. Bizi de karıştırıyor. Buyurun efendim. Buyurun. Bunama değil o efendim. Azan Haymer Nasılsınız hanımefendi? Saygılar. Hoş geldin Rukneddin. Şu damadına bir şey söyle. Kurabiyeleri Ay. çok görüyor bana. Tövbe yarabbim. Görüyor musunuz efendim? Olur olur bunlar telaşlanmayın. Eh, babam değil o bey anneciğim. Komşumuz komşumuz toplantıya geldi. Dalgalandım Koştum Koştu, yoruldum. Ali. Ne var? Söylesene sen de. Söylemiyorum bari. <laughs> Ayşe. Efendim enişte. Abla nerede? Yatakları topluyor enişte. Hadi kızım. Bir kahve yap da içelim cevabına. Yapayım enişte. İşte annem geldi. Ne oldu yavrum? Yönetim kurulu toplantısına gideyim diyorum Sabri Bey amcamlara. Babam izin vermiyor. Otur oturdu yerde. Patlatmayayım mesele. Sana da kahve yapayım mı? İçer misin abla? E eh, hadi yap bakalım. İçelim Davut'cumla karşılıklı. Gel Ulviye gel. Otur yoruldun. Yoruldum vallahi. Aslında bu toplantıya katılmak lazım Davut. Ben gitmem o hayvan herifin evine Ulviye Ben gideyim o zaman. Verin bana bir mekanet. Al patlatırım ben seni. Hadi bak ne diyorum koca. Bence yanlış yapıyoruz katılmamakla Davut. Apartmanı bırakmamak lazım o adamın eline. Kimse seçmez onu artık. Ne olur sanki ben katılsam. Olmaz dedim. Hadi kapıya bak. Ha, Halis açıyor musun? Açıyoruz işte. Aç. Aa Cafer amca. <laughs> İyi günler. Ne haber tertip? İyilik Cafer amcacığım. Başladı mı toplantı? Yok canım. Nerede? Kimse gelmedi daha. Buyur gözüm ayrola. Kusura bakmayın usta. Rahatsız ettim. Sabri Bey yolladı. Söyle gelsinler diyor. Utanmaz kaba adam. Sen de söyle ona Cafer Efendi. Biz öyle onun emriyle hareket etmiyoruz. Haddini bilsin biraz. Ben onun evine gitmem gözüm. Küsüm. Söyle. Vallahi ne deseniz haklısınız efendim. Ben de sizin yerinizde olsam gitmem o terbiyesiz yerine. İyi günler. İyi günler. İyi günler Cafer Efendi. Ne olur ben gitsem sanki Ali teyzem börek falan yapmıştır. <laughs> Kalamı da içerim böyle ne tatlı. Bak hala konuşuyor. Otur. Otur yavrum otur. Kızdırma babanı? Kızdın mı Canım sıkılıyor. Ne yapacağım ben öyle mi gibi evde oturup. Bu zil niye çalıyor İbrikçi? Pazar günü uyuyacağız şurada biraz. Neredesin İpikçi? Uyuyor musun? Açtım canım abi. Olmaz ya böyle. Bu ne böyle baskın yapar gibi? Bu ne küstahlık? Aç bakayım kapıyı çekeceğim kulağına. Ya bana ne bağırıyorsun? Allah Allah. Ben davet ettim sanki. İyi günler. Ne var canım? Hayrola? Ee. Ne oldu canın içi? Niye çaldın zilimizi? Bu saatte böyle yangın alarmı gibi. Kusura bakmayın Cenabı Bey. Ben böyle eşeklik yapmam da. Ee, Sabri Bey. Ne oldu Sabri Öldü mü yoksa? Ah, nerede o günler? Keşke ölse. Toplantıya çağırıyor sizi. Ne toplantısı? Olağanüstü genel kurul toplantısı efendim. Haberiniz yok mu? Ha, bugün müydü o? Ha, evet. On buçukta. Benim bundan niye haberim yok İbrikçi? Hı? Konuştuk da canım abi. Dalgaya düştük işte. Olmaz. Saatini kuracaksın böyle zamanlarda İbrekçi. Caferciğim şimdi saati kaç bakalım? E, on biri geçiyor efendim. Oo geç kalmışız ya. İbrikçi bu senin hatan. Ya Caferciğim peki bu toplantı neden yapılıyor şimdi? E, Sabri Bey yöneticilikten istifa etti ya geçen hafta efendim. Yapma ya. Benim bundan da haberim yok. Yok mu? Ya. Ya Sabri'ciğim niye sıkıldı acaba? Duyur hastaya müracaat edeceğim Cenab abi. Madde madde sıkıntılarını sıraladı adam. Aşk olsun İbrikçi ya. Okuyorsun bunları ve bana haber vermiyorsun değil mi? Tamam canım içi hemen geliyoruz. Hadi sen de tembellik etme giy. Tamam canım abi. Aa, ah efendim. Apartmanı bırakmayın şu domuzun eline. Yetti. Buramıza geldi. Şerefsizim katil olacağım. Aa, hadi canım. Hadi canım. Içi. Elimden geleni yapacağım. için rahat. Sağ ol, hadi. Hadi canım. Hadi. Oh. Hala. Çay ver kızım misafirlerimize. Getirdim anneciğim. Veriyorum. Teşekkür ederim hanımefendi. Benimki acık. Eh. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Saat biri çeyrek geçiyor. Görüyor musunuz şu insanımızın vurduğum duymazlığını efendim? Haber de yolladık kapıcıyla. Saygısızlık bu. Gelmeyecek olan önceden bildirmeli. Çalıştık beklemeye efendim maaş kuyruklarında, devlet kapısında kaderimiz. Kurabiye ye evladım. Yiyorum teyzecim, sağ ol. Şu kurabiyeleri göremeyeceği bir yere kaldırsanız iyi olacak efendim. Sabahtan beri altıncıyı yiyor. Siz de onu mu sayıyorsunuz şimdi efendim? <laughs> <laughs> ha, çok şükür biri geldi. Nasıl olduysa. Rukdettin'in dairede mi arkadaş oluyorsun sen evladım? ile hiç tanışmadık hanımefendi. Beyefendi emekli öğretmen anneciğim emekli. Başladı mı toplantı? Ne toplantısı efendim? Türkan Hanım'la muvaffak beyden başka kimse gelmedi. Buyurun. Biz de biraz geç kaldık özür dileriz. Ne biraz efendim? Saat 11.20 geçiyor. Neyse buyurun. Dedim ama sevim bırakmıyorsun ki dikişi. ha. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hmm, kurabiyeler de çok güzelmiş sevim. Yok mu yanında muz keki falan? Kuru kuruya gitmez bunlar. Kurabiye de yetmeyecek bu gidişle efendim. Ne yapabilirim efendim bu saatten sonra? Ciddi bir toplantı yapacağız efendim. Alkol yasak. Cemil rahat dur. Ne konuştuk evde? Ben kalkıyorum. Biraz da muayenehanede beklerim. Çoğunluk sağlanırsa haber verirsiniz. İzninizle. Kurabiyeni yemedin evladım. Bu ne kardeşim o? Esir miyiz? Bir pazarımız var. Onu da tak. Yavuz Bey'le piknikte geçiriyoruz. Ne yapalım Sedat? Ben bayılıyor muyum? İdare edeceğiz. Maksat adamın gönlü olsun. Olmaz kardeşim. Yakışmaz bize bunlar. Darbuka klanet eşliğinde kendi biçir kendi ye. Ay kızım kız şu zırıltının sesini biraz. Bak burada babanla bir şey konuşuyoruz. Başımız şişti. Gelmiyor mu hanımefendi bizimle? Ne yapsın bizimle Sedat? Sıkılıyor kız. Tavır mı yapıyor yoksa bana? Yok canım ne tavrı? Var bir karın ağrısı var. Tak biz anlarız. Evet baba tak kırgınım sana. Allah Allah. Sorar mısın kızına ne yapmışız acaba tak? Ne gibi bir hatamız olmuş? Sen biliyorsun baba neden kırgın olduğumu. Anlamazlıktan gelme şimdi. Katillerle pikniğe gidiyoruz kızım. Zaten keyfimiz kaçık. İyice canımızı sıkma şimdi. Bırak Serpeciğim bırak. Konuşsun tak döksün içini. Nişana taktı o nişana. Yapmıyor muyuz kardeşim? Kıydık paraya tak her şey hazır. Böyle mi olacaktı bu nişan baba? Ne oldu beş yıldızlı oteller falan? Hani Tony Bilyer geliyordu? Ne olmuş tak? Tony gelmezse katil Yavuz burada. Beş yıldızlı otellerde babanın mal dikkat çekip bizi maliyeye hedef mi yapacaksın kızım? Yavuz. Kız Yavuz kalk hadi. Ne oldu ablacığım? da şurada biraz şekerleme yapamayacak mı? Ne bu gürültü? Kapıcı geldi kız. Kapıcım ablacığım. Neymiş derdi bu saatte? Bir şeyler söylüyor kız. Benim aklım ermez. Hadi kalk. Oynama ablacığım. Elin kolun rahat dursun fena yaparım. Söyle ona sonra gelsin. Kız zaten kalkacaksın. Tak taklarla pikniğe gideceğiz ya bugün. Ha o bugün mü? Bugün kız unuttun mu? Herkesi de ayaklandırdın kalk hadi. Tamam bacım kalkarız. Vatandaş iki dakika daha kestirecek şurada. Kız öyle ne oldu ha? Manyak mısın be? Kalk. Git ulan sen de ayak altından kot kot kot. Tamam bacım kalktım. Kız yok bir şey yavrum konuşuyoruz. Hasretiniz vatandaşı tamam. Nerede o Cafer? Geliyor kız ne söyleyeceksen söyle. Buyurun iyi günler. Hayrola koçum ne derdin var yine? E, benim bir derdim yoktu çok şükür. E, Sabri Bey. Ne istiyor? cacut mu diyor yine vatandaşa yoksa? <laughs> Yok efendim sıkı mı? Ne e, apartman toplantısına çağırıyor. Kız bizi görmedin tamam mı? Biz pikniğe gidiyoruz tak taklarla. Ablacığım akıllı bir şey söyle de inanalım. Uçacak mıyız? Adamın gözü önünde sokak kapısından çıkacağız. <laughs> Tamam kız anladık. Azarlar gibi konuşma şöyle. Saat kaç koçum? 12'ye geliyor. Kaçtaydı o toplantı? 10.30'daydı ama. Geçmiş zaten koçum. Selam söyle komşuma. Başka zaman toplanırız. <laughs> <laughs> baş <Başına> ne? <laughs> efendim hoşça kalın. Biz bekleyeceğimiz kadar bekledik. Saat 12'ye geliyor. Gelmeyenler utansın efendim. Gördük sizi, kusura bakmayın. Estağfurullah efendim, sizin ne suçunuz? Boşu boşuna o kadar da hazırlık yaptım. Saygısızlar. Güle güle hoca. Evde misin? Görüşürüz. Evdeyim ama biraz dinleneceğim Cemil Bey. Rüketine görürsen söyleyin beyefendi. Misafirlerimiz var, kurabiye yiyoruz. Söylerim hanımefendi, hay hay. Bugün de kurabiyeyle bozdu kadın. Mide fesadına uğrayacak vallahi. <laughs> Ah, nihayet bir ulufetti geldi. Aylarımı açar mısınız? Açıyorum efendim. Gelsin ağzıma geleni söylemezsem. Kim o terbiyesiz? Cemil rahat dur. Ay, Sabri bir bakar mısınız şuna? Aa, muafak bey amcam da buradaymış ne tatlı. Sevim teyzem, Cemil amcam. Kurabiyeler harika tertip. Yumul. Hadi efendim bana müsaade Allah'a emanet olun. İyi günler efendim. İyi günler muafak bey amca. Toplantıya geldim. Bu vekalet verdi. İyi günler efendim. İyi günler efendim. Senin ne işin var toplantıda? Çık dışarı çabuk. Çıkmıyorum. Bari. Babam bana vekat verdi. Toplantı bitti. Hadi yalla. Bırak çocuğu. Hakkımı helal etme. Gel evladım. Gel çocuğum gel. Geldim teyzeciğim. Al bakayım. Kurabiye al evladım. Bir tane de cebine koy. Sonra bana verirsin. Çatlayacak kadın yemekten. Allah Allah. Ne tatlı Aile Teyzem'in kurabiyesi. Hem yiyelim hem de apartmanın işlerini konuşalım Sabri Bey amcacığım. Böyle yumuşak yumuşak. Ay. <laughs> yazık yazık. Hani karizmanız vardı efendim. Üç kişiyi bir araya toplayamadınız. Allah kahretsin hepsini. Haftaya bir daha toplantı yaparız. Yine kimse gelmezse... ...atarım evrakı kapının önünde. Ne halleri varsa görsünler. O kadar efendim. Çok ayıp ettiler valla. Şu Türkan Hanım'ın canı yok mu? işini gücünü bıraktı. Ta nereden kalktı geldi. Cık, kadının dakikası para. Hadi hadi çok konuşma. Topla pılını pırtını yalla. Zaten canım sıkkın. İyi günler. Kim var dışarıda? Katiller. Pikniğe gidiyorlarmış Sedat Beylerle. Tüh Allah belalarını versin. Hakikaten efendim. Bu ne sorumsuzluk? Ay, yürü hadi yürü. Sahtekar. İyi günler. <laughs> Yemeyin artık siz de şuna efendim ha. Mide fesat olacaksınız. Bırak toplan onları misafir gelecek. Ne misafir efendim gitti hepsi gitti. Sabriciğim biz ah. geldik. İyi günler efendim. İyi günler efendim hoş geldiniz. İşte bakın geldiler cenab geldi. Görüyorum efendim. Nasılsınız efendi? Yorgunum biraz. Vah vah. Kim yordu sizi böyle? Misafirler. Sabicim biz oyumuzu kullanalım mı hemen gidelim. Bizim oyumuz sana. Biz başkasını tanımayız. Size. Sağ olun efendim ama toplantıyı yapamadık maalesef. Çoğunluk sağlanamadı. Gördün mü Zeynep abi geç kaldık ya. Senin yüzüne iblikçi. Çekeceğim kulağını yani. Aa, i̇nsan saati kurmaz mı? <laughs> ya. Anne kurabiyeyle çay getir kızım beylere. Getiriyorum anneciğim. Nasılsınız hanımefendi? Saygılar. Yediler bitirdiler kurabiyeleri evladım. Sabahtan beri kendisi yiyor efendim, lop lop, çatlayacak. Hah, buyurun balkonda oturalım biraz, bir şeyler içelim. Hava güzel. Kira işini de konuşuruz. Ee, kira? Hmm, vaktimiz var mı İpikçi? Pek yok sene abi ha? Ya. Aa, bir şey ikram etmeden bırakmam lütfen. <gülüyor> <gülüyor> Bu kadınların da hazırlığı bitmez birader. Bitmez canım abicim. Yirmi dakikadır ağaç olduk burada. Komşum da bugün ağaç oldu. Ne diyor komşum? Oo, ağzına ne gelirse. Valla burada söylemeye terbiye müsaade etmez. Söyleme o zaman. Hasta etme Vatandaşım çocuk. Vatandaşı, Vay yavru. Öpsün seni katil amcan. O ne <laughs> diller? Her dilden konuşuyor maşallah artık efendim. Şşşt. Gevezelik yok büyüklerin yanında. <laughs> Buyurun, iyi günler. İyi günler. Hadi gittiniz vatandaş ablacığım. Kaç saatte taktın kirpiklerini? Ne kirpi? Aa, laf çıkarmasana şimdi. Yürü ablacığım, bırak kıvırmayı. Vatandaşı daha fazla hasta etmeyelim. Hadi Serpil'cim yürü. Hadi hayatım. Ayla Hanım'ın kurabiyesi de harika. Zıkkım yiyesice. Buyurun. Vay komşum, balkonda mısın? Oturtmuşsun biraderleri de yanına. Oturuyoruz efendim, iyi günler. Kahve ikram edecek Ayla Hanım, bize eksik olmasın. Afiyet olsun birader. İyi günler. İyi günler hanımefendi. Nereye götürüyorsun evladım o hayvanı? Gezmeye götürüyoruz teyzeciğim, tek hava aldıracağız. Kesme sakın. Aa, keser miyiz hiç teyze? O bizim canımız. Oo. Kız hocam, hiç yüz vermiyorsun bize. Estağfurullah efendim, ne demek. Kafam dalgın bugünlerde biraz özür dilerim. Komşum küs yoksa bize? Haftaya yaparız toplantımızı bahçede. Yakarız bakalım da. Olmaz mı birader? Yaparız canın içi. Neden olmazsın? Vatanda seni istiyor komşu. Seçileceksin uzatma. Aman efendim aman istemez. Ben bu apartmana elimden gelen hizmeti yaptım. Başkaları çalışsın birazdan. Seni bırakmayız komşu. Göreve devam. Senin Araniye hazır buradayken imzalı bir kasetini iste şu adamdan. Kız herkese kaset dağıtmışsın. Bize de versene şunlardan birer tane imzalayıp. Memnuniyetle hanımefendi. Tuh, nasıl unuttuk sizi. Hep senin atamlar İpekçi. Not al. <laughs> tamam canım abi. Herkese dağıtmadı efendim Cenap Bey. Sevdiklerine, dostlarına. <laughs> Aman efendim ne yapıyorsunuz? Kahvenin köpüğü kaçacak. Kız senin de beni görür görmez gıcığın tutuyor ha. Ablacım ortamı gelmeyelim fazla. Yengemizin zaten asla bozuk yürü. Hürmetler. Güle güle efendim. Buyurun. Efendim Sefa ile. Pikniğe gidiyoruz kız. Hadi siz de gelin. Bizim misafirimiz efendim onlar. Gelemezler. İyi eğlenceler efendim. Güle güle. Başka zaman inşallah. Hadi birader. Hadi abici. Buyurun. Hah. Katiller gidiyor Sevim. Nereye böyle? Sana ne acaba Allah'ın cezası Baykuş? söyleme sakın canım abiciğim. Şöyle bir duracağız <laughs> biraderlerle sayın abim. Mangal yakacağız kız mangal. Uyutuyorlar seni. Mangal mı? Durun ben de geliyorum. gelir valla. <laughs> ne yaptın ablacığım? Yürü. Yürüyoruz ya kız. İtmesene şöyle. Hadi binelim canım abiciğim. Nasıl olmuş kahveniz? Aa, siz yaparsınız da nasıl olur hanımefendi harika. Afiyet olsun. Ana. Efendim anneciğim. Kurabiye getir misafirlere kızım. Yediler ya anneciğim yediler. Çatlayacak vallahi. Doktor da gitti. Ay. Ay ben ne yaptım? Ay. Ay çocuklar yetişin babanız ölüyor. Aslı mu? Çabuk. Nerede? Ay, evde yatıyor. Anam. Ah. Dedim koş geldim abi. Asım ben de geleyim mi? Yok yok müşteriye bak sen. Ah, ay ben bir. Koşun Hasan'ım koşun. Ha. Belki de öldü adam. Vah babacığım nasıl oldu bu iş? Tövbe ya nasıl anlatayım ben şimdi sana? Öyle ya tövbe. Ay. Anlatacak şey mi bu? Tövbe töbe. Hayrola kız ben... ne oldu? Ay, ay. Halil Bey abi fenalaştı. Çabuk koş, ölüyor, ölüyor. Ölüyor mu demedi, ah, tövbe. Sana, ah. ah. o tövbe. geç. Yutturdun adam o aptarı. Eğer adam'a bir şey olursa görürsün sen gününü. Ne olacak aslanım? Laf çıkarma sen de tövbe. Yatıyor mu kız? Ne yatması abi? Ölüyor diyorum sana. Ah. Ne vardı o kadar zorlayacak? Salak. Enişte Enişte Ha, kıpırdamıyor bile. Vah babacım vah ben bakamam. Ölmüş mü abi? Ölmüş galiba. Baba. Ah Halil Bey ah. Beni bu canavarların eline bırakıp gitti. Ben ne yapayım şimdi? Durun canım. Laf çıkarmayın hemen. Ne ölmesi? Bir bakalım. Enişte. Enişte ne oldu sana? ah olan oldu. Vah babacım vah. Baba. Yahu bu ateş gibi yanıyor. Enişte. Sultan koş su getir çabuk. Buzlu olsun. Ah canım ne ölmesi. Enişte. Alalım hastaneye götürelim Hüseyin. bak ölmüş adamla. Hastanelik bir şey yok aslanım. Kızmış kızmış. <laughs> Söyletmeyin insanı. Enişte. Enişte. Dur bir bakalım. <laughs> Aa, bak şu tekmeye. Hey maşallah be! Ölür mü benim eniştem? Yaşıyor! Yaşıyor Sultan! Koş kız! Yaşıyor mu? Yaşıyor abi! Tekme attı! <laughs> Anam! Attı valla! Babacım! Al abi getirdim! He şöyle! Buzlu buzlu! Bismillahirrahmanirrahim! <laughs> <laughs> Anam geliyor! İşte bitti. Islattık seni biraz enişte kusura bakma. <laughs> Niye toplandınız başıma iblis? Ne işiniz var sizin bu saatte burada? Anam konuştu. Öldü dediler babacığım. Koştuk geldik. Öldü mü? Ölür mü benim aslan eniştem? Hey maşallah. <laughs> Allah seni başımızdan eksik etmesin babacığım. Uh. Oh, çok şükür Halloş'um. Çok korkuttun bizi. <laughs> Geçmiş olsun baba. Hadi işinizin başına. Hadi aslanım. Müşteri sizi bekliyor. Hadi. Hadi. Oh çok şükür babacım seni böyle gördüm ya öpeceğim. Oh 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 oh. oh, oh.